Şimdi soru, benzerlik sorusu. Bir üçgende, eğer bir üçgende taban uzunluğuna, yani şuraya paralel bir doğru verilmişse, tabana paralel bir doğru tarafından kesildiyse üçgen, burada temel benzerlik teoremi vardır. Şimdi biz aradığımız parçaya, yani A D'ye X diyerek başlayabiliriz. Burada iki tane üçgen görüyoruz esasen. Birisi şu küçük üçgen, yeşile boyadığım üçgen. Bu. Bir tane de büyük üçgen görüyoruz. Bunu siliyorum. Büyük üçgenimiz de şu an kırmızıya boyadığım üçgen. Şu. Bu üçgenlerin sırayla aynı konumdaki kenarlarını oranlayacağız. Şimdi büyük üçgene dikkat ederseniz kırmızı üçgenin sol kenarı ne? Sol kenarı. Bakın sol kenarı x artı dört. Bunu söyleyebiliriz. Oranları yazarken bunlara dikkat edeceğiz. Bu kırmızı üçgenin tabanı ne kadar? dokuz. Yazarken bunları yazacağız birazdan. Siliyorum şunları. Şimdi önce küçükten başlıyorum. Küçükten. Sol kenarı ne küçük üçgenin? X. Bakın şurası. X'in. Bölü diyorum. Büyük üçgenin, az önce kırmızıya boyadığım üçgeni düşünelim. Sol kenarı. Buydu bakın. A'dan B'ye kadar burası. X artı dört. Büyük üçgenin, şu büyük üçgenin sol kenarı x artı dört. Eşittir diyorum. Tekrar küçük üçgene dönüyorum. Küçük üçgenin tabanı altı. altı yazıyorum. Bölü. Geliyorum büyük üçgene. Büyük üçgenin tabanı dokuz. Şimdi devamını yazabiliriz. Tekrar küçük üçgene gelip şu uzunluğu, bu oranı yazabilirdim ama değer verilmemiş. Büyük üçgende de verilmemiş sağ taraftaki kenar. O yüzden pas geçiyorum sağ kenarları. Bunlar yeterli bulmak için. Dikkat edersek şu yukarı yazdıklarım küçük üçgenin, mavi üçgenin kenarları. Aşağı yazdığım kırmızılar da büyük üçgenin kenarları. Buradan devam edeceğiz. Önce sadeleştirme yapalım. üçe bölüyorum, iki kalıyor. üçe bölüyorum, üç kalıyor. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Şöyle çapraz çarpıyorum. üç ile x'i çarparsak üç x eşittir. iki ile x'i çarparsak iki x, iki ile dördü çarparsak sekiz. iki x'i sola alıyorum. üç x'ten iki x çıkarsa x sağ taraf zaten sekizdi. Demek ki x sekiz olur. Bizden istenen zaten A D'ydi. X isteniyordu. O da sekiz. Denklem çözüyorum. iki x'i sola aldım. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Diğer tarafa alsak da aynısı çıkardı. Aynı sonuç gelirdi.